Sesi.
İnanılmaz bir enstrüman virtüözüdür. Benim küçük prensim, canım, ciğerim, evladım gibi.
O zaman onu çağıralım.
Her daim, her zaman yanındayım, desteklerim.
Ondan sonra o bağlaması.
Ramazan okusun Sensiz Olamayız, Olamamı. Sonra Ramazan'la beraber Özlemedin mi düet yaparız
Ay
Evet ya.
canlı, olur mu?
harika. Ay harika olur.
Evet ya.
Tamam o zaman.
O zaman kocaman alkışlar.
Hadi bakalım.
Çok güzel bir ses geliyor. Gerçekten çok güzel bir ses.
Çok güzel bir ses.
Televizyonlarınızın sesini biraz daha açın. Çok güzel, çok muhteşem bir ses geliyor. Kocaman alkışlar.
Ramazan Küçük.
Ramazan Küçük geliyor.
Evet.
Yaşayamam ki.
Allahu Ekber.
Bir gece dargın kalsa uyuyamam ki. Bakma kızılca sana gurur yaptığıma.
Aşk dolanır seni görünce ayaklarıma.
Evet, süper.
Ramazan ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Gel.
Gerçekten hem senin dediğin kadar hem Ceylan'ın dediği kadar güzel bir ses.
Ben artık
Çok teşekkür ediyorum.
yani şöyleydim ben,
Ben dinlemiştim zaten daha önce.
Eyvallah.
Ya o benim...
şöyle şöyle dinledim. Bütün yani şarkıyı öyle dinledim.
Eyvah eyvah. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Bir kere sesin zaten çok güzel, onu söylememe gerek yok ama o sözler.
Çok teşekkürler.
Ay canım.
Evet.
Aşk dolanır seni görünce ayaklarıma ne demek?
Nasıl bir derin bir sözdür değil mi?
Ne demek? O ne demek? Hepimiz bir şeyler yaşıyoruz, hepimiz aşık olduk, sevdik de bu nasıl güzel bir yürektir, bu nasıl güzel çıkan sözlerdir ya.
Ya insan... Canımın içisin sen benim ya. Vallahi beni mahcup ediyorsun.
Vallahi yok olur mu ya? Muhteşem yani.
Yazdıran Rabbime hamdolsun.
Aynen öyle.
Aşk böyle bir şey yani insanda ne gurur bırakıyor ne benlik. Aslında zaten o yüzden dedim ya aşk varken sen kalmazsın. Sen yok olursun. Yıllar yıllar geçer. Siz sürekli ikili ilişkilerde özensiz, saygısız, birbirine sevgisiz davranırsınız. Bir bakarsınız ömür bitmiş. Geride hiç aşık olmadım dersiniz. Ve bir ziyandır bence.
Ne acı değil mi?
Bence kulun kula olan sevgisi Yaradan'a olan sevgidir.
Onun yarattığına olan aşktır yani.
Çok doğru.
Kesinlikle öyledir. O nedenle
Ondan gelen her şey güzel zaten.
çok güzel.
<laughs> Güzel.
Arada benlik kalmazsa muhteşem duygular çıkar ortaya.
Ve böyle sözler yazdırır diyorsun.
Kıymet yazdırır ama bir de okutur işte.
<laughs> Eyvah eyvah.
Evet.
Peki Ramazan, daha önce bir müzik geçmişin var mı?
Benim küçük prensim o.
Bir yarışmaya...
Var, evet. Popstar'da 2009-2010 sezonuydu. Orada bir yarışma süreci oldu.
Hı hı.
Orada üçüncü oldum.
Üçüncü oldun.
Ha, ne güzel.
Yarışma bitti. Okul devam ediyordu. Konservatuar Ege Üniversitesi.
Sen İzmir'densin değil mi?
Tabii İzmir'deyim ben. Fazla şey yapamadık. Ama program bittiği için artık.
Piyasaya tam giremedin yani. Biraz uzak kaldın.
Tabii şimdi okul da bitiyor.
Şu an kaç yaşındasın?
27.
15. Ha.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum vallahi.
Söyleme nazar değer.
<laughs>
Ama öyle öyle.
Bir de
27 falan değil yani aslında.
Sakalı kestiğin zaman hakikaten öyle. 18-19.
Tabii.
Tabii.
Ben ilk defa bıraktım ama.
İlk defa bu.
Ya ilk defa burada bıraktım.
Biraz bırak yoksa gerçekten 15.
Ciddi mi?
Yani tabii tabii.
Çok uzundu ama dün kestirdim zaten. Konuştuk İntizar'da. Dedim biraz kestireyim ama çocuk duruyorum diye.
Biz şimdi sizden bugün bol bol böyle canlı.
Eyvah diyorum.
ben düet yapalım.
Şu düeti alalım. Siz buyurun, lafınızı böldüm.
Prova yapmadık hiç ama
Hiç prova yapmadık.
Fark etmez. Sen bağlamanın başına geç. Çok da güzel bağlama
şimdi Ramazan bir
Tamam.
çalıyor.
bağlama çalsın ben <laughs>
Şöyle bir versen ben onu yaparım.
Allah diyor.
Sen bağlamanın başına geç.
Eyvallah babacığım.
Önce bize güzel bir bağlama, bir açılış.
Hem çalıp hem söyleyecek. Bu biraz önce söylediğin şarkı mı İntizar?
kesinlikle.
Düet yapalım dediğin şarkı mı?
Düet yapalım dediğim burada Nevşehir'den Sabiha Hanım var. Sabiha Hanım teyzeye sevgiler saygılar gönderelim.
Kim o?
Israrla not göndermiş.
Ha, not göndermiş.
Sevgiler saygılar.
Biz de sevgilerimizi yolluyoruz.
Göksel Bey sevgiler saygılar.
Tüm bizi izleyenlere sevgilerimizi yolluyoruz, evet.
Bütün izleyenlere sevgiler saygılar hürmetler.
Ben bunu getireceğim. Sen önce bir bağlamanı çal.
Mi.
Mi.
Şimdi ben kendi şarkılarımı Ramazan'dan dinlemeye bayılıyorum. En çok dinlemek istediğim seslerden biriydi. <laughs> Çünkü muazzam bir yorumu var.
Eyvallah.
Kendine has.
Unutmadım yaptıklarını hala. Bir adım atsan kanıyor yaram. Unutma sevenler bir daha sevmez. Tenim günahından bir geçse bari. Bir daha. Unutmadım yaptıklarını hala. Bir adım atsan kanıyor yaram. Unutma sevenler bir daha sevmez. Tenin günahından bir geçse bari. Gittikçe sana benziyor denizler. Bir durgun bir dalgalı bu ara. Gittikçe sokaklarda adım adım, gittikçe benimlesin hala.
Özlemedin mi? Özlemedin mi? Onu bunu bırak beni, özlemedin mi? Çekilip kenara, yaslanıp duvara, kapatıp gözlerini üzülmedin. Çekilip kenara, yaslanıp duvara, her şeyi unutup bizi düşünmedin.
Özlemedin mi? Özlemedin mi? Onu bunu bırak beni, özlemedin mi? Çekilip kenara, yaslanıp duvara, kapatıp gözlerini düşünmedin mi? Çekilip kenara, yaslanıp duvara, kapatıp gözlerini düşünmedin mi? Üstünü kapatmaz kül duman yarim. Vazgeçsem sevmekten vazgeçmez kalbim. Hala seni soruyor bana yüreğim. Ben vazgeçsem sevmekten vazgeçmez kalbim. Gitgide sana benziyor denizler, bir durgun bir
dalgalı bu ara.
Gittikçe sokaklarda adım adım, gittikçe benimlesin hala. Özlemedin mi? Özlemedin mi? Onu bunu Beni özlemedin mi? Çekilip kenara, yaslanıp duvara, kapatıp gözlerini düşünmedin. Çekilip kenara, yaslanıp duvara.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam.
Allah!
Tek başıma yalnız kalamam.
Bugün böyle mi ama?
Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Bu aşk böyle bitemez.
Bırakma, terk etme beni ah. Bu aşk böyle bitemez.
Bırakma, terk etme beni.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.
Gönül sırdan bir mekandır. Kapısını bulursan gir. Aşk dediğin en baş köşe, güldürmezsen olur zehir. Yüreği elvan olan gönül gözüne görünür. Baş ağrıtmaz, can incitmez, ömürden öte sevilir. Sevdadan uzak durma, çölde bir kuma dönersin. Gündüz sıcak, gece soğuk, susuz seraba dönersin. Aman aşktan kopma, yar koynunda yaban durma. Sevmiyorsan hatır kırma, ahtan ziyana dönersin.
Vay vay vay.
Aşkındır beni yaşatan,
beni hayata bağlayan o. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan.
Atma beni ölümlere,
atma beni zulümlere,
götür beni gittiğin yere.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim, götür beni gittiğin yere.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam.
Allah Allah!
Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam.
Seyircisi de sanatçı.
Senin
Senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim.
hep yollarını gözledim.
Herkes birbirine bırakıyor.
Herkes söylesin o zaman.
Götür
Beni.
Götür beni gittiğin yere.
Harika oldu. Harika oldu ama başka bir şey daha oldu.
Süpersiniz.
Bu nasıl güzel ses?
Süpersin.
Sen nereden çıktın?
Abla bir ses daha keşfetti.
Bir dakika.
Mikrofon verin.
Ben hayatımda bak sunucunun,
Açabilir miyiz?
Açık açık senin sesin.
konuğun, seyircinin duygu anlamında bu kadar bütünleştiği bir program görmedim yani.
Yani direkt ya dikkatimi çekti.
Sen nereden çıktın?
Kulağım orada.
Türkü söylemeyi. Türkü söylemeyi çok seviyorum.
Aa.
Canım.